Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Video uzamasın diye önceden malzemelerimi hazırladım. Bir tatlı kaşığı mayamı yaş maya kullandım. Ilık suyla açıyorum. Mayayı ılık suyla çözdürdüm. Bir bardak ılık süt ekleyelim una. 3-4 kaşık da sıvı yağ. Bir bardak da ılık su ekleyelim. Mayamızı da ekleyelim. Spatula ile şöyle bir karıştıralım. Sonra elimle yoğuracağım zaten. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker ekledikten sonra güzelce elimle yoğuracağım. Ayrıyeten ben 2 diş sarımsak, kekik, toz biber, karabiber, sarımsağımı ezdim. Bir kaşık salçayla karıştırıyorum. Yazın domates sosu yapmıştım. Ondan da ekleyeceğim. Yarım fincan sıvı yağ ekleyeceğim. Bütün baharatlarımı attım. Sosum hazır. Küçük bir hatırlatmam var arkadaşlar. Bana destek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hamurumu yoğurdum. 20 dakika dinlendi. Şimdi bezeliyorum. 5 dakikada üzerine örtüp öyle dinlenecek. Bezelerim 5 dakika dinlendikten sonra tavalara göre lavaşlarımı açıyorum. Sonra üzerlerine yaptığım sostan bir fırça yardımıyla sürüyorum. Sonra diğer malzemelerimi sırasıyla ekliyorum. Malzemelerimin hepsini ekledikten sonra tavamın kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişiriyorum. Altı kızarınca çıkarıyorum ve servise hazır. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.